Ölü çıkma Mahmut abi.
Evet.
Mahmut Ağa'yı çek. Şey,
Ha, bizi çekme ha.
Açtın mı sesi?
Açtı.
Açtı,
Şu anda şu anda
Ha, buradan sağ
Konuş.
Koman koyu, Arduş koyu imama yanaşmaz.
Biraz sert konuş.
Tepe koyu, Gindebol'un yol açmaz. Gicara koyu misafir içeri almaz. Zilin zopasının önünde durulmaz. İlimsi karışık kuruşuktur. Karaağaç vurguncudur. Parak kencidir. Kemallı peliktir.
Bak.
Bezmek buzgaya ağalık beylik davası sürer. Güllü sabahtan kalkar ikizlere bakar. İkizlere bakmadan çay içmez. Kelli keskin içmez.
Vay be. Helal olsun sana.
Allu haculu eline para verirsen sağ selam verir. Para vermezsen selam da vermez. Zun koyu, Dava koyu çok yüksekten bakar. Havalıdır onlar, zengin biraz. Karabok köyüyle alışveriş yapma. Çahmanız koyu çetme kılıklıdır. Çalgan koyu kurt kılıklıdır.
Keyfaz.
Zihar koyu bulaşıktır. Yaz geldi mi her koya bulaşır, hiçbir şey yapamaz. Feygaz koyu yolda izde kime rast gelirsen gel selam ver, yanında durma kaç. Rusya'ya kadar kaç.
Evet.
Meğer köyü üç mahalledir. Aşağıki mahalle benimdir. Ortadaki mahalle sen kimsindir. En üstteki mahalle hasıktır. Silemetler.
Vay be.
Gel Hanzar'a. Yeryüzünde 172 devlet var. 172 devletin içinde en inat koy Hanzar koyudur.
Niye inatmış?
Ha bu değneğe koy ön atlamaz.
O bile koy hopla.
Kelli keskin atlamaz.
Aynen.
Gel çarşıya, kasabaya. Güz geldi mi de 3 ay ne bırakırım canım ya?
Onu bırak.
İşine gelmiyor he mi? Ha, öyle yok. Sen tut.
Çok yalan konuşuyor.
Yok, yok. Güz geldi mi de
Doğru söylüyor.
Ya.
dükkanı kapadılar.
Yalan konuşuyorsun
Gider gelir, gider gelir, siftah etmeden eve giderler. Ha böyle yaz geldi, 3 ay geldi, gurbetçi geldi mi de dükkana girerse sırtından çeketini alır.
Ha, orada yalan konuşuyor. Yok, yalan.
Bu sene, bu sene duyduğuma göre pantolonu da çıkartacağım.
Yalan konuşuyorsun. Çok yalan konuştu bu da.